Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir projeyle daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber şöyle Bosch'un elimizde P S R on iki model bir eski tip bir şarjlı matkabımız var. Şöyle eski nikel kadmiyum tip bir matkap. Bunun pillerini ben e, lityum iyon pile dönüştürdüm. Aslında dönüştürürken birebir anlatarak hem çekerek video çeksek daha güzel olurdu ama olmadı. Bu seferlik böyle olsun. Şöyle bir bataryamız var elimizde arkadaşlar. Kablolar biraz kenara alayım. Şöyle bir bataryamız var arkadaşlar. Yani estetik olarak çok hoş olmayabilir yani bunun. Ben de ilk defa hani bu tarz bir şey yaptığım için hani biraz işin acemiliği var bizde de, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunun içinde şöyle Aspilsan'ın üç adet iki bin sekiz yüz miliamperlik üç tane pilini seri bağladık. Üzerine de üç S kırk amperlik B M S şarj kontrol kartı koyup bu hale getirdik. Şimdi yani estetik olmamasının sebebi onu da açıklayayım, izah edeyim. Şimdi arkadaşlar bunlar da şöyle A W G kablo denilen, yani yanmaz kablo ya da silikon kablo denilen bir kablo, kalın kesitli bir kablo kullanıyor. Bunun biraz lehim tutması biraz sıkıntı olduğu için bu hale geldi. Bir de yani şu var arkadaşlar, lehim estetikten ziyade ben internette bunlarla alakalı birçok video seyrettim. Yani mutlaka siz de seyretmişsinizdir. Arkadaşlar bu, bu şarj cihazıyla veya bu bataryayla alakalı yapılan çok büyük yanlışlar var arkadaşlar. Bunu bir kere belirtmek istiyorum. Ya şimdi arkadaşlar tamam, şimdi adam mesela bunu eski tip işte nikel kadmiyum, bunu işte lityum iyon pile çeviriyor. Şu pile çeviriyor. Ama şimdi yani biraz gelişi güzel mi veya bilerek mi bilmeyerek mi yapıyorlar artık, nasıl yapıyor onu da anlamış değilim. Yani mesela bakın ben böyle mesela yanmaz kablo, silikon kablo dediğim kablo kullandım. Adamlar mesela daha ince, ince kesitli, daha basit kablolar kullanıyor yani. Bu bir kere bir yanlış. İkinci yanlış da arkadaşlar, mesela şu bizim B M S kartımız, şarj kontrol kartımız. Ben bunlar bu, bu kartla alttaki pillerin arasına yalıtkan amaçlı mukavvaya benzer bir e, dekota denilen, eskiden biz yani led tabela yaparken kullanırdık. Arasında hani ısıyı çok fazla iletmesin diye arasına öyle bir kart kesip koydum. Normalde plexiglass parça kullanıyorlar ama benim elimde olmadığı için ben bunu koydum. Bunu kullandım. Onun dışında arkadaşlar yani bir de bizde bu pillerle, bataryalarla alak- alakalı bize en çok gelen sorulardan biri de şu arkadaşlar. Şimdi ya bu tarz matkaplarda arkadaşlar yani her pil her matkapta kullanılmaz arkadaşlar. Şimdi yani bununla alakalı bize çok soru geliyor. Mesela ben burada tamam Aspilsan pilini kullandım ama şimdi bakın bu pillerde arkadaşlar C değeri dedikleri bir şey var yani. Şimdi yani bu değeri e, Pil Adam diye bir YouTube kanalı var. Onun da linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Orada daha iyi anlatmış. Şimdi ben anlatmam daha uzun sürer. Bu pillerde C değeri diye bir şey var arkadaşlar.
Bununla yani bu tür matkaplarda özellikle böyle fazla güç isteyen, fazla akım isteyen, deşarj akımı yüksek pillerde C değeri yüksek piller kullanmak lazım arkadaşlar. Yani her pil, her matkapta, her cihazda kullanılmaz arkadaşlar. Yani bize bununla alakalı çok soru geliyor. Şimdi biz şöyle burası şarj, e, bak matkabımıza gidecek kısım. Şurası da şarj kısmı. Ha bir yanlış, bir e, eksik olan kısım şu. Şunu da söyleyeyim. Unutuyordum. Arkadaşlar bir yapılan yanlış da şu. Mesela bu e, yani matkabımızın eski şarj aleti şu. Yani nikel kadmiyum e, üzerinde de yazıyor on dört nokta dört volt şarj aleti. Adam mesela bunu arkadaşlar yani şu bataryayı lityum, lityum iyon pile çeviriyor, dönüştürüyor. Ama daha sonra sanki nikel kadmiyum pil gibi getirip buna takıyor, şarj ediyor. Arkadaşlar bu çok yanlış bir şey. Yani böyle bir şey kesinlikle yapmayın. Yani bu aynı yani benzinli arabaya getirip dizel yakıt koymak gibi bir şey arkadaşlar. Yani siz yani şu pili getirip de yani bu makinede şarj edemezsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir mantık, böyle bir şey yoktur. Ha neyle şarj edeceksiniz? Bunun bu da özel şarj devreleri var. Ya ondan satın alacaksınız. Ya benim elimde şöyle bir şey var. Ben bunu kullanacağım. Ben şöyle on iki volt beş amper şöyle S M P S güç kaynağım var arkadaşlar. Şurada bakın kenarda bir sarı tripodu var bunun. Bunu on iki nokta altı volt ayarladığım zaman ben bu bataryamı sorunsuz şekilde şarj edelim. Ha isteyen bunun tabi adaptör şeklinde olanları var. Trafolu adaptör şeklinde olanları var. Onu da alıp kullanabilir. Yani bunda bir sakınca yok. Ben elimde bu olduğu için bunu kullanıyorum ama özellikle bazı videolar yani çok izlensin diye artık ne yapıyor? Adam getiriyor lityum iyon pili bu şey, cihaza şarj ediyor. Yani böyle bir şey olmaz arkadaşlar yani kesinlikle. Benim belirtmek istediğim eksiklikler, noksanlıklar bunlar. Tabii bizim de hatamız olmuştur. Yani ben ilk defa böyle bir devre çevirdiğim için tabii biraz işin acemiliği var bende. Şimdi diğer kısımlarımızı yapalım. Devremizi, matkabımızı hep beraber bir test edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bataryamızı görmüş olduğunuz gibi şu şekilde toparladık. Hani burayı biraz e, kapağı kapatırken biraz zorladık. Biraz kırıldı burası. Burası bu yüzden böyle kaldı. Yani kapanmıyor düz kapağı. Hani dediğim gibi biz hani ben hani ilk defa böyle bu tarz bir cihazı dönüşümü yaptığım için biraz işin acemiliği var. E, burası da şarj soketi arkadaşlar. Aslında ben bu soketi şu power jack şöyle göstereyim. Ben bunu bu kutunun içine yerleştirmek yani daha kibar bir görünüm olsun istedim ama içeride yani içeride bir kablo kalabalığı olduğu için pek ona yer kalmadı. Yani anca bu kadar oldu. Dediğim gibi yani ben hani ilk defa bu tarz bir cihazın dönüşümünü yaptım. Şimdi matkabımızı da şöyle bir, bir takalım, beraber bir test edelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Evet.
Evet, hatır sayılır derecede yani bir güç var arkadaşlar. Yani üç tane buna e, iki bin sekiz yüz miliamperlik Aspilsan pili seri bağlayarak batarya oluşturduk. Şöyle çıkaralım. Bataryamız bu arkadaşlar. Yani son hali dediğim gibi bu şekilde. Şimdi bir de bir şarj edelim. Bir de şarjını test edelim. Arkadaşlar şimdi şarj konusunu şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi bu, bu lityum iyon batarya. Yani bu nikel kadmiyum şarj cihazına şarj olmaz. Diğer videoda söylediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi. Benim elimde şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu on iki volt beş amper S M P S güç kaynağı. Şurada köşede sarı bir trimpot var. Buradan on iki nokta altı volt ayarladığımız zaman şarj işlemini gerçekleştiriyoruz. Ha, şimdi bunun eksi yanı şu. Şimdi adaptör gibi bunun şarj kesme özelliği yok arkadaşlar. Onu siz kendiniz takip etmeniz gerekiyor. Ama internette, piyasada on iki nokta altı volt iki ya da üç amperlik bir şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Yani üzerinde kırmızı led olup işte sonra yeşil led'e dönüyor. Yani şarj kesme özelliği olan cihazlarda da şarj edebilirsiniz. Benim elimde bu olduğu için ben bunu yaptım. Ben şöyle bir de bir erkek dişi soket yaptım arkadaşlar. Şöyle adaptörümüze şöyle bağlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Prize taktığımız zaman bu şekilde arkadaşlar şarj işlemini gerçekleştiriyoruz. Şöyle ledimizi gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi yani bunun şarj kesme özelliği yok yani. Ama e, batarya ya da e, batarya diyorum, özür dilerim. Adaptör tarzı olanları alırsanız onlar şarj kesme özelliği var. Mesela taktığın zaman yeşil yanıyor, sonra kırmızı L E D'e dönüyor. Bu şekilde sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani artık biz de yavaş yavaş zamanla tecrübe ederek yapacağız bu işi inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hepinize Allah'a emanet olun.